A şıkkı BKLC kirişler dörtgenidir diyor. Bakıyoruz BKLC teğetler dörtgeni ama kirişler dörtgeni mi? İncelemek lazım. O yüzden daha çabuk görünen şıklar varsa onlara bakalım. O merkezli çember ABC üçgeninin iç teğet çemberidir. Evet, bakın ABC üçgeninin kenarlarını teğet. Bunun doğru olduğunu hemen görüyoruz. Bu doğru. Yine aynı çember AKL üçgeninin dış teğet çemberidir. Hakikaten AKL üçgeninin iki kenarını uzatıyoruz. Bu kenarlarına, yani uzattığımız kenarlara ve bakın KL kenarına teğet olunca bu dış teğet çember oluyor. Bunun da doğru olduğunu hemen görebiliyoruz. BKLC teğetler dörtgenidir denmiş. Bunu demin söylemiştim. Görünüyor. Teğetler dörtgen olduğu çembere teğet dört kenarda. Bu da doğru. KL ile BC'nin toplamı BK ile CL'nin toplamına eşit. KL ile BC'nin toplamı BK ile CL'nin toplamına eşit. Bu teğetler dörtgeninin özelliğiydi. Karşılıklı kenarların toplamı birbirine eşitti. İspatlamıştık. Bunların doğru olduğu açıkça göründüğü için aradığımız cevap A. Farklı üçgenleri oluşturalım. Bakın şunları birleştirdiğimde bir eşkenar üçgen oluşacak. Çünkü şuradaki uzaklıkları eşit, hepsini birleştirdiğimde bir altıgen oluşuyor. Altıgende de bu eşkenarları oluşturmuştuk. Merkezde A noktasını birleştirelim. Biliyorum ki yarıçap 4. Yani şurası 4 santimetre. Şöyle birleştirdiğimde burası da 4 santimetre. Buralar 30'ar derece, yani 30, 30, 120 üçgeni oluştu. 4, 4, 4 kök 3. Eşkenar üçgenin bir kenarı 4 kök 3. Eşkenar üçgenin alanı 4 kök 3'ün karesi çarpı kök 3 bölü 4. 4 kök 3'ün hemen karesini alayım. 16 çarpı 3 olacak. Çarpı kök 3 bölü 4. 16'yı 4'e böldüm. 4. O halde alan 12 kök 3. Evet, başka bir üçgen çizelim. Mesela şöyle bir üçgen yapabiliriz. Bu noktalarla. Tabii ki burası 90 derece olacak. Bunları hep düzgün altıgenden hatırlayabiliriz. Şuranın 4 kök 3 olduğunu gördük. Çünkü şu kenarla aynı. Ve burası çap, yani 4, 4, 8. Hipotenüs, dik kenar 4 kök 3. Bakın burası da 4 olacak. Pisagor'dan da bulunabilir. Yani dik kenarın iki katı olmuş oluyor. 30, 60, 90 üçgeni. O zaman burası 30. Burası 60 derece. Aslında şuradan da görebiliriz. 6'ya böldüğümüz için çemberi 6 eşyaya böldüğümüz için her biri 60 derece. Çevre açı da bunun yarısı ne olacaktır? 30 derece olacaktır. Demek ki 30, 60, 90 üçgeni. Burası da 4 söylemiştik. Buradan gelen alan ise 4 çarpı 4 kök 3 bölü 2.
Bu da 8 kök 3 yapıyor. Şimdi başka bir üçgen elde ediyorum. Bakın şu üçgen 60 derecelik yayı görüyor. 30 derece. Bu da aynı şekilde 60 derecelik yayı görüyor. 30 derece. Şuranın 4 kök 3 olduğunu biliyoruz. İlk şekilden bulduk. 30-30 üçgeni buralarda 4'er birim. Bunun da alanı eşkenarla aynıydı. 4'ün karesi kök 3 bölü 4 gelecek buradan da. Yani 16 çarpı kök 3 bölü 4. Buradan da 4 kök 3 geliyor. Diğer üçgenler hep bu üçgenlerle aynı. Yani farklı 3 tip üçgen oluşturabiliyoruz. 12 kök 3 artı 8 kök 3 artı 4 kök 3. Bunları topladığımızda 12, 8 daha 24 daha 24 kök 3 birim kare.